Кара кыс авылыма келгенде, куьртилдеген кар ерге туьскенде, домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбыра сазын эситкен атайлар, маьнесине эс берген анайлар, эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьзясты кызганмаслар. Эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьзясты кызганмаслар. Эй, домбыра! Эй, домбыра! Ногайдынъ кайгы сансыз куьнинде, баьтирлер уйкламаган туьнинде, юреклерин коьтерген, согысларга куьш берген, коьпти коьрген домбыра. Юреклерин коьтерген, согысларга куьш берген, коьпти коьрген домбыра. Эй, домбыра! Эй, домбыра!
Evet değerli Sporman izleyicileri, kuraşı çoktandır belki de unutmuştuk. Kuraş aslında çok asil bir spor, çok değerli bir spor. Kuraşta judo var, güreş var, cesaret var, yürek var. Zeytinburnu sahilinde de bir tarafta insanlar keyifli vakit geçirirken pazar gününde diğer taraftan da cesaretin sembolü olan bu geçmişi yıllara dayanan bir sporla, kuraşla karşı karşıya kıran kırana mücadele veriyorlar. Tabii ki bu etkinliğin yapılmasında da en büyük pay ve ev sahipliği Zeytinburnu'nun sporu ve sporcuyu seven başkanı Sayın Murat Aydın. Az önce kıran kırana maçları izlediniz. Başkana da büyük sevgi var. Evet, belki de böyle sadece belirli bir kesim tarafından bilinen, yaşatılmaya çalışan bir sporu geldiniz. Zeytinburnu'nun en güzel yerinde, merkezinde, insanların huzurunda yaptırdınız. Neler söyleyeceksiniz?
Mutluyum, heyecanlıyım. İlham kaynağımız Zeytinburnu halkı. Bizim Zeytinburnu'nda yaşayan insanların ciddi bir kısmı göçle gelmişler. Bazıları Balkanlardan, ülkemizin İstanbul dahil 81 vilayetinden ve Türk dünyasından, Türkistan dünyasından, özellikle Afganistan'dan çok sayıda insanımız gelmişler, Zeytinburnu'nu yurt edinmişler. Ben yazın zaman zaman hafta sonları buraya uğradığımda böyle gençleri görürüm. Kendi aralarında böyle güreşirler. Etrafında halka oluşturmuş insanlar, yine gençler, yaşlılar. Böyle çok mutlu, heyecanlı bir ortam. Ne yapıyorsunuz siz burada diye sorduğumda biz kuraş yapıyoruz ya da aba güreşi yapıyoruz. Her hafta sonu, cumartesi, pazar burada 1000 kişi, en az 1000 kişi toplanır. Heyecanla o güreşi izlerler. Ayrıca güreş de yaparlar. Birçoğu, yaşlısı, genci hepsi 7'den 77'ye tabiri caizse güreş de yaparlar. Birkaç bin kişi burada. Görüyor musunuz? Hiç kimsenin elinde sigara yok. Gençler böyle dört gözle izliyorlar. Yine Türkiye'nin farklı bölgelerinden, özellikle Hatay'dan gelen gençlerimiz var. Bu Türk dünyasının milli sporu. Böylesine bir spor dalına Zeytinburnu'nda ev sahipliği yapmak, imkan sağlamak, hamilik yapmak benim için de mutluluk verici bir olay. Desteği bu halktan alıyoruz ve halkımızın kültürünü de biz burada yaşatmaya çalışıyoruz.
Peki demin güzel bir şey değindiniz. Bakın dediniz, hiç sigara var mı? İçilmiyor çünkü spor var işin içinde. Buradan Zeytinburnu gençlerine bir başkan olarak ve artık sadece bir belediye başkanı değil, Zeytinburnu'nda yaşayan, gençliğini geçiren, orta halini geçiren ve orta yaşın üstüne de çıkan adeta burayla özdeşleşti. Neler söyleyeceksiniz gençlere?
Tabii 38 yaşında başladık. Şu an 54 yaşının içerisindeyiz. Sağ olsun Zeytinburnu halkı bize hayatımızın en onurlu görevini tevdi etti. 38 yaşında bizi belediye başkanı yapmıştı. Dördüncü defa ilk seçildiğimiz oyun 3 katına yakın bir oyla bizi seçtiler. Ben müteşekkirim. Burada bir kültür var. Özellikle Türk dünyasından gelen kültür. Aksakalların yanında her iş yapılmaz.
Yapılması gereken normal işler bile yapılmaz. Sigara içmemek lazım. Sağlık açısından oldukça zararlı bir şey. Ama hele hele büyüklerin yanında zaten içilmez diye bir yaklaşım da vardır. Gençlere inanın sigara içenleri gördüğüm zaman üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Yani o körpecik ciğerler nikotine tabi tutuluyor. Kötü bir şey. Yani spor yapınca zaten ondan uzaklaşılmış oluyor. Şimdi kimsesiz çocuklardan oluşturduğumuz takım da var.
Ondan sonra o sporcu elenecek.
O da buz hokeyinde Türkiye liglerinde mücadele edecek inşallah.
Sahaya çıkmıyorsa elenecek.
Futbola, diğer spor branşlarına hepsine destek veriyoruz.
Haşim Durmaz.
Amacı olan spor yapan gençler zaten sigaradan kendini uzak tutuyor. Zararlı bir şey. Büyükler söylüyor ama boşuna söylemiyor. Gerçekten gençlere önerimiz, tavsiyemiz. Ne olur sigara içmeyin.
İleri, ileri, haydi ileri, tarihi çevir, nal sesi mızrap sesi bunlar.